Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şamil, sizlerle P V P Kapışmalarının üçüncü bölüm çekiyoruz. Evet. Ve başla. Evet, başladık. Görüyorsunuz ben bu sefer e, savaşmıyorum. Şu an Bora'dayız. Bora Kaptan. Aa, bakalım neler yapıyormuş Bora. Evet, Yücel ata-, atağa geçti. Yumon. Evet, Yumon. Yumon alıyor mu? Casper Wolf mu alıyor? Yumon mu alıyor? Casper Wolf mu alıyor? Eee? Kimse almadı gibi. Hadi lan. Hadi lan. Bitirin artık. E, ben de alacağım ama. Yeter artık. Ben de alacağım ama. Hadi. Göm. Ve kazanan Yücel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.